Merhaba F M yirmi dört Mobile severler. Evet, Paris istenen taktikle karşınızdayım. Luis Enrique taktiğiyle e, arkadaşlarımız istediği ve mükemmel bir taktik formasyonu oluşturdum derken Thuram attı bir tane. Normalde Şampiyonlar Ligi'nde kontrollü başlıyoruz. Ben hücum olarak başladım. Bakalım etkileri, yan etkileri neler olacak. Ligde kesinlikle full hücum oynayın. Ee, Inter, şey Paris ligin içinden geçiyor. Şampiyonlar Ligi'nde ise tabii ki güçlü rakipler var. Güzel rakipler var ama ben hücumu tercih ettim burada. Saldırarak e, puan al, e, kupayı almayı hedefliyorum. E, ileri uç üçlüme çok güveniyorum. Mbappe, Dembele, Kolo Muani'ye, Mauni pardon, Kolo Muani'ye. Evet, onlardan bir tanesi Kolo Muani. Gördüğünüz gibi yapıştırdı bir tane. Ben dediğim gibi hücum gücü yüksek bir Paris'te saldırmayı tercih ettim. Kontrollü şekilde deplasmanda özellikle oynayın arkadaşlar. Grup aşamalarında, eleme aşamalarında. Ama artık burada Kolo Muani gördüğünüz gibi ikiye attı. Emery'i alalım oyuna. iki sıfır maç bizim lehimizde. Mbappe, Simons, abi Simons'ı kesinlikle getirin. Şimdi istatistiksel olarak siz de göreceksiniz. E, neler yaptı. İlk yılda mutlaka getirin. Takıma katkısı olsun, go-, e, asistleri olsun, golleri olsun. Inter, şey, Paris'e, e, can veren oyunculardan bir tanesi ama daha burada en çok ön plana çıkan Kylian Mbappe. Ona da imza attırmanız lazım. Eğer bu kariyerle oynayacaksanız e, inanın işiniz çok zor. Çünkü ne olursa olsun Mbappe imza atmıyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olursak belki atabilir diye umut ediyorum. Bakalım neler olacak. Evet, iki bir öndeyiz. Gol geldi. Kim attığını görmedim. Mbappe mi yazdı? Yok. Kolo Muani hat-trick yapıyor aslanım benim be. İşte hücum oynamanın faydası. Neden? İlerideki üçlüye çok güvendiğim için, saldırı gücünü bildiğimiz için, gol gücünü bildiğimiz için saldırdık ve gördüğünüz gibi finalde tarafsız sahada içlerinden geçiyoruz derken Inter bir gol daha buldu. Hakan Çalhanoğlu Inter'i resmen, e, şey yapıyor. Oyuna tutunduruyor ama bir yere kadar Hakan. Maç bitiyor artık gözüm. Biz de şöyle dakika geçirelim. İşte Kolo Muani hat-trick yaptı. Bir alkışlatalım onu. Ee, yine burada Dembele yerine Asensio girsin. Herkes bir alkışlasın şu takımı. Hadi bakayım. Hadi taraftarlar ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyoruz. Mükemmel Luis Enrique gördüğünüz gibi taktiğiyle. Bakalım Mbappe Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğumuz zaman imzayı atacak mı? Çok merak ettim. Harbiden, e, en çok onu merak ettim arkadaşlar. Şöyle bir görelim.
İnanın o kadar keyifli, o kadar güzel bir şey oldu ki, formasyon oldu ki oynarken çok eğleneceksiniz çünkü çok gol atan bir formasyon. Şöyle gittik, otuz dört maçta otuz iki galibiyet, iki beraberlik. doksan altı gol attık, on bir gol yedik bu taktikle. Full evde deplasmanda saldırdık. Oyuncu fikstürlerine, fikstürüne dersek otuz iki gol Mbappe, yirmi üç gol Kolo Muani, gördüğünüz gibi. Ee, bu şekliyle ama burada yıldız isimlerden Xavi Simons on iki asiste asist kralı oldu. Bizde de bayağı listede adam var. Özellikle göstermek istediğim Xavi var. Arkadaşlar mutlaka Xavi'yi çağırın, oynatın. İşte görüyorsunuz sekiz gol yirmi dört asist oynadı. Oynattığınız mevki çok değerli. Mbappe'ye mutlaka bakalım. Bak Mbappe imzalamadı diye yirmi altmış dokuz milyona düşmüş. elli maçta kırk dokuz gol atıp on ikide şey var, yine atmıyor görüyorsunuz. Mbappe Paris'ten ayrılmayı kesinlikle kafaya koymuş. E, oyunda da olsa ben imzayı atmam dedi. Gördüğünüz gibi elli maçta kırk dokuz gol on iki asist yaptı Mbappe. Yine burada kıtalar arasına gidecek olursak şöyle Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Evet, oyuncu verilerine gittiğimizde Lewandowski gol kralı olmuş. Sıkıntı yok. Biz de e, bu şekliyle zaten aldık. Şöyle gidecek olursak yine burada Xavi Simons beş asiste kalmış. Mauni yine beş asist. Yine burada Barcola, bu da güzeldi bence. Bunu oynatmadım. Bu da oynatılır. Ama Mbappe e, ilk yıl Kolo Muani, Dembele üçlüsü harbi yargı dağıtıyor. Mesela burada aslında Asensio'nun e, profili de çok iyi, çok beğendim şu şekliyle ama dediğim gibi burada Asensio yerine Dembele tercihim bayağı faydası oldu. Yine burada göze çarpan isimlerden orta sahamda Fabian vardı. Fabian hemen bir gidelim. O bir gol on asist. E, Soler vardı, sakatlandı. O da orta sahada bayağı uyumlu. yedi gol on bir asist. Yine burada oynayan oyunculardan ara ara Ugarte'yi önlü, şey, orta sahada oynattı. üç gol sekiz asist. Vitinha da burada yine beş gol altı asist yaptı. Mendes ligin ilk yarısı sakattı, sonradan geldi. iki gol altı asist. Yine burada Hakimi'ye bakalım. Hakimi de iki gol dokuz asist kanatta. Bir de ben burada özellikle kanatta oynattığım bir oyuncu daha vardı. Kanat beki Hernandez vardı. O da iki gol beş asistlik katkıda bulundu. Ramos da yedek golcü olarak haklı olarak onu hep ikinci yarılar aldım. yirmi iki maçta yedi golü var. Başka da burada gözüme çarpan oyunculardan e, defans oyuncularım kaç gol atmış bakalım. üç gol iki asist. Marquinhos da e, iki gol iki asist. Hadi biz bir taktiğimize gidelim artık.
dört üç üç görüyorsunuz. Burada dört üç üçte normal, e, buraya bak kanat oyunu oynuyorsunuz. Buraya kanat oyunu seçin mutlaka. Kanat oyununda dört üç üçü seçip kanatları sağ, yani ilerideki üç forveti sağa sola açıp kanat forveti yapın. Dembele ile şey mutlaka bu şekilde oynasın. İşte, e, yine burada, e, Donnarumma kaleci rolünde, Mendes ve Hakimi. O, Mendes sakatlıktan geçen de Hernandez oynatın. Hernandez ve Hakimi kanat bek, diğer ikisi standart stoper. Orta saha bu şekliyle çok değerli. İki tane gezen orta saha, bir tane savaşçı orta saha. Savaşçı orta saha mutlaka defansif orta saha, yani Fabian gibi, işte burada D O S özelliği olan kim var? Ugarte gibi, Vitinha gibi oyuncular koyarsanız savaşçı orta sahada, e, orada güzel iş yapıyorlar bu oyuncular. Gezici orta saha olarak da işte iki yönlü orta sahalar, mesela O S yazanlar, işte mesela hem sağ kanat hem orta sahada oynayan, bir de hem orta saha hem ofansif orta saha oynayan Xavi Simons var mesela. Görüyorsunuz yirmi dört asiste mükemmel bir katkıda bulundu. Forvetimizi kesinlikle, e, pres yapan değil, fırsatçı golcü olacak. Dediğim gibi ligde arkadaşlar full böyle oynayın. Şampiyonlar Ligi'nde deplasmana, özellikle Real Madrid, Manchester City olsun, diğer deplasmanlara giderken kontrollü oynayın. Evinizde full hücum oynayın. Keyfiniz akın. Finalde de tarafsız saha olduğu için direkt hücumla yapıştırın geçin. Evet, oyun şeklimiz hücum, genişliğimiz genişlik, e, pas tempomuz hızlı, e, yaratıcılık yaratıcı şeyde, savunmamız dengeli, pres kendi alanımızda, önde baskımız yok. Çünkü dört üç üçte çok fazla açık veririz her yerde baskı yaparsak. O yüzden topu hamlemiz sert, offside kesinlikle kapalı olacak. E, burası çok değerli. Bekler ileri çıkar, şut at, ara toplar, e, paslaşmamız karışık. Pas odağımız her iki kanat. Kanatlardan hem kanat bekler hem de forvetlerimiz daha çok içeri, e, sarf ettiği için mesela Mbappe gördüğünüz deli gibi gol attı. Tabii bu Dembele o kadar gol atmadı ama burada, e, Mbappe'nin özellikleri tabii ki daha çok ön. Baksana abi, Dembele de çok iyi ama yani bak Dembele full oynadı mesela. sekiz gol sekiz asist yaparken, e, tabii Mbappe biraz daha böyle torpilli bir oyuncu olduğu için elli maçta kırk dokuz gol attı. Duran top organizasyonu, korner, e, free kick taktiğim var. Onu mutlaka izleyin. Free kick'ten atacağınız bir goller, e, kornercileriniz özellikle bak şöyle kornercileri göstereyim. Simons'ın asist sebebi bu tamamen kornerlerden yaptığı asistlerdir arkadaşlar. E, burada önemli olan görüyorsunuz Simons on altı, Mbappe de var on yedi pas özelliğinde ama ben onu golcü olarak kullandığım için ellemedim ve Simons'a kullandırdım. O da hakkını verdi yiğidim. Ben Hamza Ayaz, mükemmel bir taktikle karşınıza geldim. İnşallah beğenirsiniz. Sizler için çektim bu videoyu, kariyeri. Siz de inşallah izleyerek hakkını versiniz. Abone olun, paylaşın, arkadaşlarınıza yollayın. Allah'a emanet.